Herkese merhaba, Alaza Örgü kanalıma hoş geldiniz. Daha önce sizlere bir düz bir ters lastik örgüde e, Italian Bind Off dediğimiz iğne ile esnek kapatma yöntemini anlatmıştım. Bugün aynı yöntemin iki düz iki ters lastikte nasıl uygulanacağını anlatmaya çalışacağım. Şöyle bir örgü hazırladım, iki düz iki ters örerek. İpimi de kestim. Bu arada ipi keserken e, ipin boyuna dikkat etmeniz lazım. Bu teknikte normalden daha fazla ip gerekiyor. Örgünüzün boyunu ölçün. Şöyle bir boy. Bunun gibi toplam dört boy olacak şekilde ipinizi uz- o uzunlukta bırakarak kesin. Sonra ipi iğneye geçirdim. Şu an kapatmaya hazırım. Şimdi bakın örgümüz iki düz ve iki ters ilmeklerden meydana geliyor. Ee, en başta bu e, kapatma işlemine başlamadan önce hazırlık olarak bir işlem yapmamız lazım. Şimdi onu göstereceğim. Onu sadece başta yapacağız. Sonrasında birbirini tekrar eden e, dört tane hareket şeklinde e, kesme işlemini yapacağız. Şimdi o başlangıç için yapacağımız yöntem nedir? Bakın önümde iki tane düz ilmek var. Arkasından iki tane ters ilmek var. Şöyle yapıyorum. İlk düz ilmeği şöyle ters örer gibi iğnemi içinden geçiriyorum. Şişten çıkarmadan. Sonra bu iki düz ilmeği atlıyorum. Bakın ilk ters ilmeğim üçüncü ilmek. Bu iki düz ilmeğin hemen bitiminden şöyle aradan iğnemi geçirip arkasından o ilk ters ilmeğin içinden tekrar arkaya doğru alıyorum. Şimdi bu işlemi en başta yaptık. Bundan sonra birbirini tekrar eden hareketlerimiz başlıyor olacak. Şimdi hareketlerimiz şöyle olacak. E, iki düz ilmek arasında, yakın ilmekler arasında birinci hareketimiz. Sonra yakın ters ilmekler arasında ikinci hareketimiz. Ardından uzak e, düz ilmekler arasında üçüncü hareketimiz. Uzak ters ilmekler arasında dördüncü hareketimiz. Şimdi bunları uygulamalı görelim. Bakın iki tane düz ilmeğim var önümde. İki tane birbirine komşu ya da yakın diyebileceğimiz iki düz ilmek. Şimdi bunlar arasındaki ilk, ilk hareketimiz şöyle. Birinci ilmeği şöyle düz örer gibi iğnemi geçiriyorum ve şişten çıkartıyorum. İkinci düzü bu şekilde ters örer gibi iğneyi geçiriyorum, şişten çıkarmıyorum. Şimdi bakın bu hareketlerimizin hep ilk ilmeği şişten çıkarılıyor olacak. İlk ilmeği çıkardık, ikinci ilmek şişte. Şimdi sıra yakın ters ilmeklere geldi. Bu düz ilmek şimdi burada kalsın. Sonraki iki tane ters ilmeğe bakıyorum. Orada da hareketimiz şöyle bakın. Önden birinciye bu şekilde iğnemi geçiriyorum.
Arkasından ikincinin şöyle içinden geçireceğim. İlk etapta belki eliniz alışık olmadığı için bu iki hareketi birlikte yapamazsınız. O nedenle şöyle tek tek gösteriyorum. Bakın ilkinden böyle geçirdim iğneyi. Sonra ikincinin içinden şöyle bakın arkaya aldım. Yakın ters ilmekler arasındaki hareketimizi yaptık. Ama neydi? İlk, e, bu hareketlerde ilk ilmeği şişten düşürüyorduk. Şimdi bakın buradaki bu düz ilmek olduğu için ben bu ilk ters ilmeği şişten düşüremedim. Ama bu ilmeğin düşmesi lazım. Şimdi bu ilmekle işim bittiğinde onu düşüreceğim. Onu bir kenara yazalım, aklımızda kalsın. Şimdi devam edelim. Bakın önümde düz ilmek var. Sonraki düz ilmek burada. Bunlara uzak düz ilmekler diyorum. Üçüncü hareketimiz oldu bu. Onlarda da şöyle yapacağız. Bakın yine bu ilmeği böyle alıyorum. Şişten düşürüyorum. İlk ilmek hep şişten düşüyor. Sonra ikinci ilmeği böyle alıyorum. Düz ilmeği, bakın arada iki ters var. Sonraki uzak düz ilmek diyelim. Bu şekilde alıyorum. Üçüncü hareketimizi yaptık. Bu uzak düz ilmeklerden sonra bakın az önce düşüremediğim ters ilmeği düşürüyorum. Hep uzak düz ilmeklerden sonra bu düz, e, ters ilmeği düşürüyor olacağız. Şimdi e, dördüncü ve son hareketimiz, o da uzak ters ilmekler. Bakın bir tane ters ilmeğim burada var. Onu böyle ters örer gibi alıyorum. Sonra iki tane e, düz ilmeği atlayıp sonraki ters ilmekle işim olacak ama şöyle yapayım, yine bir seferde yapmayalım, kafamız karışmasın. Bunu böyle geçiriyorum. Sonra bakın iki düz ilmeği atlıyorum. Bu ters ilmekte yine az önceki gibi. Şöyle aradan düz ilmekten sonra aradan girip bu ters ilmeğin içinden arkaya çıkıyorum. Şimdi dört hareketi tekrarladık. Ee, başta karışık gibi gelebilir ama birkaç kez yaptığınızda inanın o kadar karışık olmadığını göreceksiniz. Şimdi başa döndüm. Bu dört hareketi tekrarlıyorum. Nedir bunlar? Yine ilk iki ilmeğim düz. Dolayısıyla e, yakın düz ilmekler arasındaki ilk hareketim. Nasıldı? Şöyle birinciyi düz örer gibi, ikinciyi ters örer gibi. Birinciyi çıkardık şişten, ikinci ilmek şişte bekliyor. Sonra yakın ters ilmekler. Hemen yanındaki bakın iki tane ters ilmekte şu an işim. Ne yapıyorum? Birinciyi önden böyle giriyorum. İkinciyi böyle bakın içinden arkaya. Böyle birlikte yapabilirseniz daha seri olur e, işleminiz. Ama ayrı ayrı da yapabilirsiniz. Şimdi bu ilmeği yine dişten, e, şişten düşüreceğimi unutmuyorum. E, sırası geldiğinde. Şimdi e, düz, uzak düz ilmeklerdeki üçüncü hareketimiz. Yani bu düz ilmeği alıyorum, şişten düşürüyorum. Sonra iki tersi atlayıp uzaktaki düz ilmeği bakın böyle alıyorum.
Üçüncü hareketimizi yaptık. Şimdi neydi? Uzaktaki düz ilmeklerden sonra bu az önce düşüremediğim ters ilmeği şişten düşürüyorum. Şimdi bir tane ters kaldı burada. Uzaktaki ters ilmekler neydi? Bunu böyle alıyorum. Sonra uzaktaki ters ikinci ilmek, bakın bu. Aradan geçirip bunun içinden. Bu şekilde tek bir seferde de yapabilirsiniz. Ya da dediğim gibi ayrı ayrı da yapabilirsiniz. Evet, dört hareketimizi tekrarladık. Tekrar başa döndük. Yapalım bir kez daha. Yakın düz ilmekler, yakın ters ilmekler, uzak düz ilmekler, düşüremediğimiz ters ilmeği düşürüyoruz ve son hareket uzak ters ilmekler. Evet, tekrarlıyorum bir kez daha. Yakın düz ilmekler, yakın ters ilmekler, uzak düz ilmekler, ters ilmeği çıkartıyorum ve son hareket uzak ters ilmekler. Evet, umarım anlaşılmıştır. İlmeklerin sonuna dek bu şekilde bu dört hareketin tekrarı şeklinde kapamamıza devam edeceğiz. Sona gelelim.
Bakın şimdi uzak ters ilmeklerdeyim. Bu tersi aldım. Başka tersim kalmadı. İki tane düz kaldı en son. Bu nedenle sadece bunu geçiriyorum. En son tekrar yakın iki tane düzle bitecek. Onu da bu şekilde alıyorum ve işimi tamamlıyorum. Evet, şimdi e, bu sayede esnek bir kapatma yapmış olduk. Bu yöntemi e, kazakların kollarında, etek uçlarında, e, benzer örgülerde uygulayabilirsiniz. Oldukça esnek ve e, güzel bir kapama şekli oluyor. Bakın. Çok esnek, çok kullanışlı bir yöntem. E, bu konuda uzun zamandır istekler geliyordu. Umarım faydalı olmuştur. E, anlatımı burada tamamlamak istiyorum. E, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımı takip etmeyi unutmayın lütfen. Beğeni ve yorumlarınızı esirgemeyin. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.